Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videomun diğer diğer yerini yapacağım. Dılık. Niye gelmiyorsun Dılık? Bak Dılık, ben de buldum yani. Bu bir kutu. Hadi bunu açalım. Hayır, onu açmayalım. Tamam Dılık. Ben başka yerlere bakıyorum. Tamam Dılık, ılık. Aa, ben tahta buldum. Bu tahtalarla ev yapabilirim. Ben çünkü çok yetenekliyim. Aynı kardeşim de öyle benim gibi. Acaba nasıl bir ev kursam? Nereye kursam? Ay, bu evi şimdi nasıl taşıyacağım buradan? Ah, ah, olamaz, ev yıkıldı. Hemen buraya bir ev kurmalıyım. Hop, evimizi kuralım. Buraya çadır koyalım. Koy koy koy. Çadırımızı koyalım. Çok güzel olmuş çadır kurmak. Evet, başardım. Sonuçta. Sonuçta bu benim evim. Ve burada sadece ben yaşıyorum. Ah. Uy. Şuraya da şunu yapalım. Buraya da bizim orta evimiz. <laughs> Evi sileyim, şöyle koyayım. Bura bizim evimiz. Tamam, evim çok güzel oldu. Silelim. Evimize girelim. Ay. Şu taraftan. Evi nasıl kuracağım? <laughs> Kur. Tamam. Şuraya iki tane de yatağımız. Ya. Olamaz. Rüzgardan yolum o siliniyor. Tamam. Oldu. Bunu. Bunu. Bunu, bunu, bunu. Bunu dılık. Bunu. Bunu ılık çok sevecek. Ilık buna bayılacak. Gerçekten ben çok zeki biriyim.
<laughs> Gerçekten tam bana göre yer. Hem de burada yatarız biz. Hemen yataklarımızı buraya almalıyız. Ve burada yatmalıyız. Aa, burada bir balon varmış. Çok güzelmiş. Ama benim şu anda aklımda olan küçük bir yatak. O yatağı bulmam gerek. <gasps> Burada bir yatak var. Ve çok güzel, tam bir kız yatağı. Hemen onu almalıyım. Ve bize götürmeliyim. Oley, artık çok zekiyim. Bu beni, bu beni mutlu etti. Hmm. Onları güzelce bir ev yapabilirim. O zaman ben de çok mutlu olurum. Canım kardeşim Dılık, ılık da. Ay. Aa, Dılık nerede? Neyse arkadaşlar, arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Diğer bölümü gelecek. Aa!